Şey ya. Bir anlaşmazlık bitmiştir ya.
Neler? Nereye gitti?
Oğlum
Adam kayboldu. Adam yan map'e atladı usta.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda da TR'deyiz. Bir de main account'la Yondaime hesabıyla video gelsin istedim. Unutulmasın. Gene kaldığımız yerden rank kasmaya West'e devam edeceğiz. Ama arada da böyle kendi main account'umda Yondaime olan, MT Yondaime olan hesabımla da video atmayı düşünüyorum. 2-3 günde bir. Ekiple güzel bir oyun oldu. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Orası.
Mete gank yiyecek zaten, o belli de.
Ha. Ben kafama göre takılma stiline döndüm.
Ona göre petting muhabbeti.
Kafama göre petting, kimine göre?
Reis yok ama nerede acaba?
Tapa gank atıyorum kafama göre demiştim.
Yok. Yani kendini bile şaşırtıyorsun.
Kendime bile fake atıyorum yani. Ben de gibi flash'ını atar gidersin koçum. Kestin amcaoğlu. Helal.
Biraz ezdi ama öldük.
Sen de mi öldün? <laughs> Helal.
O ilk kanı ben aldım. Word.
Yeter baba.
Ne olacak bu saatten sonra?
Jarvan 2 bu orada mesela. Jarvan 2'yi de gösterdik.
Temiz işte jungle diff.
Jarvan niye tapa geçeceğimiş gibi hissediyorum. Ender'in flash'ı var mı? Oradan
Yok
adam geldi.
gelsen.
değil mi?
Helal oğlum sana.
Yedi mi sütünü?
<laughs>
Oğlum yedi sandım sütünü ya.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun.
Kızım yok basıyorum.
Jarvan 2 şurada.
Jarvan buradan yukarıya çıkıyor.
Kesmiş onu ya. Mid'e geliyorum o zaman.
Şap var.
Geldim.
Kestim onu ya. Bir şey yok.
Göz göre göre yedim o genki.
Helal. Bitti. Bundan sonra böyle oluyor.
Bundan sonra böyle base bile atma. Şimdi mesela tapa geçeceksin. Adamı keseceğiz. Sela'yı dinliyor sadece.
Orada da gösterdi kendini.
Öldü öldü. E'sini attı zaten adam. Bu neyin dilenmesi böyle? Değişik bir stil yapalım o zaman. Ben de adamın dayılığı kime?
Bu gank geliyor mu? Yani gank geliyor diye bağırıyor da.
Geliyorum ben oraya doğru. 6 level oldu.
Level up. Ölmedim.
Geliyorum.
Ben çıkıyorum ama hiçbir şeyim yok. Evet. Daha sonra böyle.
Bundan sonra böyle.
Minyon ölüyor az daha.
Anında ışınlanıyoruz olduğu yere.
Geliyor.
Gelin Hakan şuraya.
En azından ben geliyor.
Çalıvdım bunu da.
Adamlar da geliyor.
Flash'ını atıvdı. Drake alıvıram ben. 6 level oldum Allah'tan.
Bir şey kaçırdım.
Botu keselim ya. Geliyorum ben bota.
Ben çok güçlüyüm.
O ejder mejder de almışız. Ne oluyor?
Aldım aldım. İşlerinden geçtim onların ben. Geldim.
Kafama göre.
Bu ne?
Şuyu görmedik.
Flash attı. Keser misin kendini? Öldüm. Enti.
İşte bende kaldı.
Ben yakalayacağım onu.
Gerçi sende kalsa daha iyi. Bunlardan hangisi Jinx'e?
Ya istersen.
Adam top side'ında büyük ihtimalle. Smite'a da 10 saniye var daha. Bekliyorum. Çıkalım olmazsa azıcık kanki. Smite'ım yok henüz.
Geliyor Mete.
Şöyle bir görüş atayım. Ama alameti de aldık. Alın enlerini. Çok güzel oldu. Mid'i açabiliriz.
Oğlum bu adam hasar yemiyor çok.
Ah! Son atamadım lan.
Slow açacağım, yetişemeyeceğiz.
Tamam. Çok iyi. Çok iyi oldu ya.
Çok güzel oldu ya.
Oyun bitsin istiyorum. Ben nereye gideceğim?
<laughs>
Buraya gel buraya.
Jarvan 2 kızgın. Jarvan bota geliyor, dikkat edin.
Kaçma dalga.
Benim kuşlara girebilir hatta şurada bir yerde. Jarvan da botuna göre oyna. Drake'e bir dakika var daha.
Kameralar Kemal'de. O.
Neyse kestik herhalde.
Ölmeyin la. 4 kişi olduklarını.
Ben base atmayalı bir saat oldu ben. Gold'a bak. Jarvan'ın camplerini aldığımdan farm bile yapamıyor. Botta kasılmaya çalışıyor. Geldim geldim.
Bu adam hasar yemiyor.
Hop.
Bu ne?
Oyalasana yukarı doğru geliyorum ben.
Oyalayayım.
Hı hı. Çok iyi, çok iyi. Tamam.
Bana geliyor.
Yavaştan girebiliriz.
Abi git şuradan deli misin nesin bu ne böyle?
Getirdim. Çok güzel tutun. Yere inersem geçeceğim adama.
Reset aldım ben, devam edeceğim. Çok iyisin be.
Çok güzel.
GP.
Kulenin aradan geçemiyor.
İşte Vex'in bu huyuna bayılıyorsun ya. Çok işlevli çar.
Kanka bak.
Nasıl oynadık Kemal tak tak.
Ama bizim işimiz tık tık. Cart curt.
Ondan sonra böyle. Mete Kölesi Only 31 nickinde.
Aynen. Onunla 31 yap. Nick'ini de yayın aç bir de.
Bu ne? Kemal.
<laughs>
Farmını salama bak. Bak.
Ha, o vergiydi tamam ama adamı da kestik. Flash'ını da aldık.
Bota gittik mi o zaman bir daha? Hemen.
Jarvan 8 nerede?
En son şuradaydı. Ama base atmıştır.
Ölmedi mi ta?
Ben bota gidiyorum.
Jarvan bu oradan geçiş yok dedim sana resmen.
Sanki şurada bir yerde adam olabilir ya.
Tamam.
Emin değilim.
Olsun keseriz.
Aha.
Aha. Oy. Sharingan'la ne kadar ileriye görebiliyorsun adlı soru.
<laughs> Aynen öyle.
Jarvan geliyor, oynarız ona da.
Tamam. Çok güzel.
Onu da CC'leyeceğim.
Tamam.
Ha, flash attı olsun.
Çok güzel. Saldım.
Eyvallah. Adamı görebilirsem ulti resetim geldi.
Şurada.
Ebenin yani.
Değilmiş.
Sharingan bozuldu bir tık.
Sharingan bir tık bozuldu. Alır mıyız? Deneriz ya.
Bunu bilen bilemeyiz. NT yondayım ben.
Aynen öyle. Canım bile inmedi. Sonra kaçtı gitti emme.
Hı hı.
Aha.
Aldım.
Helal. W'm var.
Tuttu.
Flash attı. T'ye bro.
Girebilirim, girebilirim. Yo, oynarız.
Gir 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 gir. W atacağım sana.
Öleceğim ama. Hayır, hayır.
Bu kadar.
Mavi de tam zamanında çıktı.
T mate.
Hokage Duo.
<laughs> Ben gidiyorum Drake alacağım.
Bende kaldı.
Anti.
Ne var bu kaşınıyor gibi ya. Kaşıdık mı burayı?
Yani kaşırız ya. Ama totemim yok. 17 saniye beklersen hepsini kaşırız.
Ulti atayım mı oraya?
Ultisi de yok Diana'nın.
10 saniye sonra
Ölebildiğim gibi attım ben oraya da.
indi adamlara da.
Hı hı, çok iyi.
W verdim sana. Tek attın.
Hadi bir asist. Oh.
Helal.
Öleceğim. Çok iyisin. Çok iyisin. Destek sağlıyorum.
Oo, tutturamadım sanki. My bad.
Aa!
Ölmedi mi?
W'sini öldüm ya. W'sini öldüm o yüzden dedim. Kötü abi.
Destekleyin beni.
Onda ADC'yi salama ya. Oğlum yansıtlık yapma. Oo, vergiye bak.
Vergi vergi yapacak bir şey yok. Bu koruma vergisi kanka.
Ama çok değişti abi onun olunca.
Lane'inizi ben temizledim dayı. Vergisi.
Ama olunca çok değişti abi.
Bizim işimiz değişmek zaten.
İbne şerefsiz.
Oy ya.
Şu item bir deneyelim dayı.
Taşındığımız sürece sıkıntı yok.
Aradın mı?
Anladın mı?
Anladın mı?
Kesti misali.
Gel sana kill salam kanki.
Kaan Kural niye çıkmıyor? Şu sıralar Kaan Kural'ı görmüyorum.
Vardır bir şey ya. Ya anlaşması bitmiştir ya rahatsızdır ya korkutucu basketçidir.
Şimdi kafamızda şey ultisi yiyeceğiz. Dikkat et.
Aa,
Neredeler? Nereye gitti?
Yani
Adam kayboldu.
Ebenin yani.
duvardan mı atladı lan o?
Adam hii, böyle bir olay mı varmış? Adam şuraya atladı, kayboldu gitti.
Harbiden o nasıl bir şeydi lan? Kayn mı bu?
Adam yan map'e atladı usta.
Kemal geliyorum Kemal.
Geldi geldi geldi.
Gelemiyorum Kemal. Kemal tutmadı Kemal.
Tam tekledim ben bunu.
Hop. Ben oradan kaçarım bu arada.
Pembeyi kes, pembeyi kes bu.
Tamam. Oy adam 4 level diff yemiş karşı jungle benden.
Yiğidin harman olduğu yer.
Bunun adı CG'di.
Bu yolda ya bu oyun.
Böyle jungle diff 4 level diff. Hatta onu bir iki de abartırsın 5 level diff yedi falan diye.
Hile misin dedi. Malum.
Ha?
Hile misin dedi.
<laughs> Aynen.
Diye. Malum kişiye gönderme.
<laughs> Aynen. Goca goca yazılıp doğru. Abi benim jungle'ımdan çık lütfen yazdı Jarvan. Halbuki chat kapalı.
Abi Kemal abi geldiyse oyun nasıl FF atın yazıyor.
Dedi. Aha bu ne yapıyor? Hiç gözükme kanka, anladın mı?
Anladın mı? Her şeyi doşladım bir anda.
O da çalar.
Ama yardım. Ama yardım.
Öleceğiz ama öleceğiz. Hiç enerji yok.
Haber olmasın, yalan olmasın.
Aha aldım, kill aldım. Sal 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 beni sal.
W basacağım sana.
Gireyim mi oraya?
Aha.
Ne?
Çok güzel.
Ah be. Ulti resetim geldi.
Giriyorum giriyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Giriyorum giriyorum, oraya gireceğim ben.
Hı, tuttu. Bam. Hepsi stun'la. Bir daha.
Tekmeyi yolladım.
Geliyorum bir daha. Bir daha geliyorum. Saldım bana. Aldım ben. Hop.
NT. Hiç flash atmam ben niye?
KDA bozulmasın diye.
Bilmem. Flash kullanmama challenge oldu ya bu.
Hı. Vallahi. Flash yerine artık bariyer almıyor musun? Öyle diyorum ben. Ne yapıyor ya?
Sıfır vurdu diye exhaust mı yedi o?
Ben at.
Vurma, atmasa da yerdi bence. Oo reis.
İyi yedi.
Bu ne böyle?
Üf.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。